Elimde tutmuş olduğum nesne bir mest. Camilerde özellikle hacı amcaların, yaşlıların ayağında sıklıkla görebilirsiniz. Hatta üzerinden de abdest alınıyor değil mi Eyüp abicim? Mestin üzerinden abdest de alabiliyorlar. Evet. Peki bu ne? Ne bu? Ustam?
Bu da bizim
Kayıkçı küreği değil.
abimle birlikte yaptığımız bir üç buçuk aylık çalışma.
Üç buçuk ayda mı yaptınız bunu?
Evet.
Sebep, yani bir sipariş mi geldi? Hacca gidecek bu amcayı ben merak ediyorum zaten.
Hayır, bizim e, zaten biz de buna
Yürüye, yürüyerek herhalde üç haftada gider yani.
biz de buna ayak arıyoruz şu anda.
Arıyor.
Ayak arıyoruz. Ayak bulamadık.
Bulamazsın canım. Yok. Böyle bir ayak yok.
Ayak bulamayız tabii.
Bulamazsın.
Bulamayız, doğru söylüyorsunuz.
Sebep ne ustacığım?
Bunu biz ilk başta merak üzerine başladık yapmak için. Merak üzerine bu olay gelişti. Artık yani bizim elimizde olmayan bir sebepten dolayı büyüdü büyüdü bu şekli aldı. Şimdi bunu biz tutamadık yani daha büyüğünü yapmak istiyoruz da.
Tutamadın kendini de. Hani bıyığını keseceksin. Sabah kalktın bıyığını keseceksin. Şurasını düzelteyim dedin. Tık tık tık. Bir süre sonra bıyık gider ya.
Evet.
Siz makineyi tutamadınız yani.
Yani tutamadık, makine tutamadık, ilerledi.
Ne kadar deri gitti buna?
<laughs> Yaklaşık dokuz tane falan sığır derisi kullandık biz buna.
Dokuz deri. Dokuz sığır derisi.
Evet, dokuz tane sığır derisi kullandık.
Hay maşallah. Aslında bu da bir hayal kahramanının ayakkabısı olabilir. Gülüver herhalde şeydi değil mi o? Gülüver Müslüman değildi. Yani Gülüver Müslüman olursa Gülüver hacda da kullanır bunu.
O zaman giyer.
Konya'ya gelirse Gülüver Müslüman olacak. Ondan sonra bu mesti biz ona vereceğiz.
Hediye edeceğiz. Hediye edeceğiz.
Öyle olacak.
Tabii tabii hediye edeceğiz ona.
Buna sahibi yok bunun.
Başka işte Gülüver gelirse o zaman o sahip olacak. Başkası değil.
Peki abicim, dünyanın en büyük ayakkabısı Konya'da. Dünyanın en büyük çantası Konya'da. Dünyanın en büyük mesti Konya'da. Dünyanın en büyük uçağı da Fransa'da Toulouse'da yapıyorlar. Konsorsiyum yapıyor bunu. Konya sanayisinden dünyanın en büyük uçağını bekliyoruz. Hadi.
Konya sanayisinden dünyanın en büyük uçağı çıkmaz da Konya sanayisinden en büyük ayakkabı çıkabilir. Başka çıkmaz.
Daha büyük çıkar. Ayakkabıdan başkası
Konya sanayisinden dünyanın en büyük gemisini bekliyoruz.
çıkmaz.
Denizimiz yok ki gemi çıksın.
Konya sanayisinden dünyanın en büyük köprüsünü bekliyoruz. Buradan İstanbul'a köprü yapın.
Olabilir.
Çıkalım abicim Boğaziçi Köprüsü'nden, girelim köprüye, direkt Konya'da inelim.
Olabilir.
Yakında Konya bunu da yapacak.
Konya rekorlara imza atıyor artık. Her türlü hepsinin üzerinde çalışma yapıyor.
Bir rekor için başvurdunuz mu siz?
Rekor için başvurduk şu anda, daha bir netice gelmedi şu anda.
Herhalde mest yapan başka bir şey.
Mes, mes zannetmiyoruz yani rekorlar kitabında.
Mesli e, alçı, tutkal, bışkı tozu, strafor kullanıldı. Üç buçuk ayda yapıldı. bin yedi yüz desi deri gitti. E, tahminim bu deriden de yüz yüz elli çift kadar mest alabilirdi. Normal bir giyilecek mest.
Beyşehir'in meşhur tarhanası.
Az sonra.
Değil. Değil, Astora diyecektin sen.
Az sonra.
Astora'ydı.
Az sonra.
Olsun, öyle olsun.
Çok severim ben kaynanamı.
Burada mı?
İsa köyünde.
Köyde olan kaynanayı dedem de babaannem de sever.